Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Airfryer'da cheesecake tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Öncelikle çırpma kabımın içerisine dört adet oda ısısındaki yumurtayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave edip iyice karıştırıyorum. Eğer çok fazla tatlı seviyorsanız bir buçuk su bardağı da kullanabilirsiniz toz şekeri. Şimdi içerisine iki su bardağı sıvı krema ilave ediyorum. Daha sonrasında süzme peynirim var arkadaşlar. Tuzsuz beyaz süzme peynir kullandım. üç yüz gram toplamda. iki yemek kaşığı un kullanıyorum. Malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağım. Kıvamı bu şekilde tam da istediğim gibi oldu. yirmi santimlik kelepçeli kalıbımı yağlı kağıtla her yerini bu şekilde kapladım arkadaşlar. Daha sonrasında cheesecake'imi içerisine boşaltıyorum. Bu şekilde makinenin içerisine alıyorum arkadaşlar. Çok pratik oluyor gerçekten. Benim de ilk denemem olduğu için açıkçası birazcık tereddütlüydüm yapsam mı yapmasam mı diye. Ama sonucu göreceksiniz, gerçekten muhteşem oldu. Şimdi ayarlamasını yapıyorum. yüz seksen derecede öncelikle otuz dakikaya ayarlayacağım arkadaşlar. Ben de ilk defa yaptığım için tam olarak derecesini biliyordum ama kaç dakikada pişeceğini tam olarak tahmin edemiyordum. otuz dakikanın sonunda bu şekilde arkadaşlar aslında pişti. Ama ben üst kısmının birazcık daha böyle kızarmasını istediğim için on dakikada iki yüz derecenin üzerinde pişireceğim. Burada tekrardan ayarlamasını yapıyorum. iki yüz dereceye aldım. Dakikasını da on dakikaya ayarlayacağım. on dakikanın sonunda bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi makinenin içerisinden alacağım cheesecake'imi, biraz soğumaya bırakacağım. İsterseniz bir gece soğumaya bırakın arkadaşlar. İsterseniz de böyle bir yarım saat, bir saat kadar beklettikten sonra kesip hemen servis yapabilirsiniz. Benim çok fazla zamanım olmadığı için bir de kızım cheesecake'i gerçekten çok fazla seviyor. O yüzden hiçbir şekilde dayanamadı. Sadece yarım saat kadar beklettikten sonra hemen kalıbı açıyorum burada. Servis için hazırlayacağım.
Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez anında ilk siz haberdar olmuş olursunuz ve videomu ilk siz izlemiş olursunuz. Şöyle hemen bir dilim kesip sizler için doku testine geçmek istiyorum. Bizden beğeniyi aldı arkadaşlar. Instagram'da anket yapmıştım. Çoğu kişi olmaz diyordu veya güzel olmaz falan diyenler de oldu. Ama gerçekten çok beğendim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Instagram'da da tarifi paylaştım. Direkt gidip oradan da bakabilirsiniz. Sadece yarım saat dinlendirmeme rağmen kıvamı muhteşem. Ben üzerine şöyle eritmiş olduğum Nutella'yı dökeceğim. İsterseniz çikolata da eritebilirsiniz. Bu şekilde gerçekten kıvamı muhteşem oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden bir tanesi. Bu şekilde airfryer tarifleri gelsin diyorsanız bana yorumlar kısmında belirtmenizi istiyorum arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.